Evim dünyadır dünya. Yuvam dünyadır dünya.
Ve Ezgi, yediğiniz, içtiğiniz sizin olsun, gördüklerinizi bize anladın. Çok güzeldi değil. Sırf beni kıskandırmak için söyleyin şu an. Nasıldı? Ne gördünüz?
Müthiş. Bir kere şey en tepeye gittik, orada böyle küçük bir jacuzzi gibi havuz var. Ama kayaların içinde her taraf kaya.
Çektiniz mi görüntü?
Dik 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 kayalar böyle ama mermer ya. Bildiğin mermer böyle kanyon gibi içine yüzüyorsun.
Nasıldı be?
Bizim Meksika'da Explorer giydik, onun orijinali işte.
Exxon orijinali.
Hadi ya.
Çok iyiydi ama
Biraz çok, çok sıcak ya.
Ben üşüdüm.
ama şöyle bir sıkıntı vardı.
Vallahi çok soğuk çünkü rüzgar.
İyi ki gelmedin çünkü belli yerlerde dışarı çıkıyorsun, tekrar içeri giriyorsun, tekrar taşların üstüne yürüyorsun.
Bir de çok kayıyor ya.
Dışarı çıkınca üşüyorsun ama su sıcak.
Abi benim vallahi böbreklerim üşür.
Abi de feci kayıyor, bir de dışarı soğuyor, soğuk soğuk.
Yani çok soğuk. Güneş olsaydı girerdim ama yok. Dün dondum zaten. Daha on sekiz günümüz var. Hasta olma riski alamam yani. O yüzden bu defalık bunu es geçtim. Hızlı hızlı okula gitti çocuk. Çöle giriyoruz. O yüzden lastiklerin havasını birazcık azaltmamız lazım. Kumu daha iyi tutabilsin diye.
Gene çöllere geldik. Yetişin.
Koş.
Yetiş Özcan.
Koş Deniz koş. Durma kim koş.
Uuu. Yalnız arkadaşlar ben üşüyorum şu an. Donuyorum hatta. Çöle geldik, yağmur yağdırıyoruz. Ben inanamıyorum.
Kutup ayısı yoldaymış.
Bak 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 çıkıyor. Bastı çıkıyor. Dağ keçisi gibi. Offroad. Çarpışıyor. Çarpışmadı. Güzele benzer. Nasıl? Çöle geldik, yağmur yağar. Şaka gibi. İstanbul.
Istanbul, mashallah.
So it doesn't it doesn't rain for three, sometimes three years, no rain.
Sometime the three years, nothing. Yes, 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 yes. And sometime it, now today, today in Muscat we they have too much rain from morning to now. I think it continue. But here now start.
I think it's because of me.
Like, yeah, you bring something from the some gift.
Yeah, yeah. I bring I bring bereket.
Very good, thank you, sir. You have to stay with us.
Bereket, yeah.
<laughs>
Bereket coming.
Alhamdulillah. You speak Arabic?
No Turkish.
Turkish?
Yeah, but similar words.
Yeah, yeah. Rahmat something.
Rahmet.
I meet a lot of
Yes, şimdi başlıyor işte.
Ready?
Ready? Yeah. Hop buradayız, hop buradayız.
Take around to make some photo.
Evet, gün batımını izleyecek ama güneş yok. Buralarda bir yerdedir güneş ama. Ah. Çok ender bir şeye denk geldik.
Baksana şuraya bak bak bak.
Resmen çikolatalı pasta oldu burası yağmur yiyince.
Bak bas kuru yere.
Bize denk geldi. Güneş yok ya. Bir gün batımı izleyecektik. Neyse, daha önceden anımız var zaten. Buranın ismi de Wahiba çölleri arkadaşlar.
Vahiba.
Fas'taki Merzuga'ydı. Burası da Wahiba.
Yeah.
dört yüz elli dolar.
Bu gece kaç para verdin buraya?
Düzeltiyorum, beş yüz dolar.
Kaç?
beş yüz dolar.
beş yüz dolar verdik buraya.
Odanın geceliği beş yüz dolar.
Sen onu da geri al, biz geri dönelim.
<laughs> Uyumayız burada.
Battık Özcan, battık. Ciddisin, beş yüz dolar verdik buna.
Oğlum kapıda yazıyor, görmüyor musun?
Biz ama daha indirimli almıştık.
Tabii daha iyi aldık.
Ha.
Normal şey yapıyor.
Tamam. Ama inanılmaz güzel bir yer.
Onu geri alalım. Yarın daha yolda uyuruz bir dakika. Yana çeksene. Yana şarkı söylesene yanına. Bak bir ağaç bir başka çöl.
Çok değişik bir olay var burada. Koskoca çölün ortasında yalnız yaşayan bir ağaç. Bu nasıl bir direniş? Bu nasıl bir isyankarlık? Bu nasıl bir hayata dik duruş?
Asalet.
Bu nasıl bir asalet? Bu nasıl bir...
Kimseye minnet etmem duruşu.
Vay be. Neler var bu dünyada görün.
Ve ağaca adak bağlayan deniz.
Denizde ağaca adak bağlar şu an. Ne diledik? Ya da söyleme söyleme. Ha? Sağlık, mutluluk, huzur işte, ne dileyecek bu?
Dünyada barış.
Dünyada ballı kaşık satalım falan.
Daha çok satış yapalım.
Hürmetten, saygıdan ben bu ağaca bir şişe su dökeceğim. Tabii insanoğlu pis, insanoğlu leş, insanoğlu bütün pisliğini buralara atmış. Biz gitmeden bunları bir temizliyoruz. Bir ayrımız dokunsun. Akşam deli gibi yağmur yağdı. O yüzden hiçbir şey yapamadık. E, bütün gece odada dinlendik. E, sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi Maskat'a geri dönüyoruz. Ve yarın Nepal'e uçuşumuz var.
Gezerim gezegeni kepçe kazan benim. Evim dünyadır dünya. Bir kamera bir gitar başka türlü macera. Yuvam dünyadır dünya. Görülmeyen yerleri Duyulmayan sesleri, selam veren elleri tutmaya geldim. Sarışını esmeri, kumral beyaz tenleri, telleri gönülleri çalmaya geldim. Fark etmez yer, yatak taşta bile uyurum. Evim dünyadır dünya. İstemem harita, ben yolumu bulurum. Yuvam dünyadır dünya. Çocukların sesleri, şeker dolu cepleri, gökkuşağı renkleri saymaya geldim. Çelebi'nin defteri, rotasında yelkeni, kesilmesin meltemi uçmaya geldim. Evim dünyadır dünya. Yuvam dünyadır dünya.